Hoş geldiniz arkadaşlar. Avcı mısınız?
Evet.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Belgenizi görebiliriz mi?
Kimliğinizi görebilir miyiz abi?
Tabii. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bilal. Merhaba arkadaşlar. Şükrü Bey.
Acelem.
Selam. Buyur. Selam.
Ne yaptınız? Belge alabilir miyim? Merhaba
Bir takozları bir kontrol edin arkadaşlar.
Silahlarınızı bir kontrol edelim. Yok yok, bakarız biz. Tek tek.
Ağzında mermi var. Olsun. Emniyet kapalı da.
Ağzında mermi var. Pulu var mı?
Avlanma pulu orada ya.
Av yapabildiniz mi arkadaşlar?
Yaptık.
Ne keklik, tavşan?
Vallahi bir tane keklik vurdum. Üç tane tavşan vurduk.
Üç tane tavşan.
Ha.
İyi vallahi. Boş değilsiniz bugün.
Değiliz.
Güzel.
Niye bırakmıyor?
Hayır.
Sen bir boşaltsana onları. sıfır bir sıfır bir iki bin on üç.
Tamam. Bu, bu da iki bin on iki on iki.
Buradan aldık abi.
Ben de şaşırdınız.
Takoz silah bu mu?
Var mı kardeş?
Bunu
Ha, içine bakabilirsin.
Takozu var mı?
on iki on üç. Ha bu şey.
Buradan mı açılıyor?
Ruhsat. Tüfek ruhsatı. Şey, şuna bakacaksınız.
Boşalttın mı? Hayır abi. Sen boşalttın mı?
Ha, ben tüfek boş.
Boş mu?
Hı hı. Takozum orada. Önden bakabilirsiniz. Takoza kontrol edeceksiniz. Önde.
Mermi alabilir miyim?
Tabii, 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 tabii.
Yukarıda Yasin parmağı koy, takozlar mı yok?
Şimdi
Kardeş bu takoz normal mı?
Takoz olur ama takoz takıldıktan sonra da beş tane mermi olur.
At iki mermiyi.
O büyük.
Takoz Yalnız bu sekizli değil ha.
Üçüncüyü buyur, üçüncü almaz.
Sekizli değildi.
Değilse dördüncüsünü alıyor mu?
Yok. Dördüncüsü almaz. Dördüncüsü alsa takoz dışı olur
Almaz.
Almaz ya, almaz.
zaten.
Takozum var ya, üçüyü almaz.
Onu bir deneyelim.
Şeyi kontrol eder.
Belli ya.
Deneyelim.
Tüfeği kontrol edebilirsin. Şimdi her tüfeğin yapısına göre şarjörü mermi alıyor.
Avlarınızı görebiliriz arkadaşlar, böyle görüntüye.
Keşke her zaman böyle yap.
Bir görüntüye alabiliriz mi arkadaşlar?
Evet tavşan.
Tavşan şey keklik olmuşsun herhalde.
Abi ön çanta da orada kontrol edebilirsin.
Kınalı keklik.
Evet.
Erkek mi dişi mi?
Vallahi onu bilemem.
Dişiye benziyor.
Ha, mermileri deneyebilirsin abi.
Dişi. Ha dişiymiş.
Dişiye benziyor. Arkadaşlar öbür avları görme imkanımız var mı?
Ben bir tane daha
Var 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 tabii tabii.
Var abi var.
şeyi diğer baksana mı
Abi ne demek?
Verebilirsiniz efendim.
Yok, ona bakacağım.
Kaç tane vurdunuz?
Üç.
Ha belge mi?
Onunki tek kırma.
Ha.
Ha, sen şey düştü ha.
Şey, o eldiveni
Sen aldın mı sen?
Biliyor musun?
Bununki tek.
Tek kırma. Tek. Belgem yok.
Buralarda
O şoförümüz.
Ha?
O şoförümüz.
Şoför.
O adamı şuraya bıraktık, o gitmedi o.
Buraya bıraktık. Arkadaş bizi karşıladı. Şöyle dolaştı şoför arkadaş.
bu e, yaban keçisi avlayanları hiç gördünüz mü? Rastladınız mı?
Ee, efendim yaban keçisi bugün görmedik ama
Yaban keçisi avlayanları
Tamam.
He.
biz burada üç kişiydik.
He. Bugün mü?
Ee, hayır.
Hani bunların şarjör uzunluğu var ya,
Biz bundan on beş gün önce
karşı kayada
takozların
geldik.
vurmuşlardı.
uzunlukları ona göre oluyor yani.
Ben kısaydım
Hatta arkadaş da telefon
Hatta ben bildirdim.
Tamam. He. Öbür mermiler abi.
Av korumaya bildirdim.
He.
Orada biz kesmişler.
İçinde mi?
Karşı
Tüyünü
Ha, al abi.
kayada vurulmuş daha tam
gördük.
Aç onu
Yuvarlandığı yeri.
şurada.
bir görün, görüntüleyelim yani.
Tavşan ya.
Ha.
Kayada sıkılmış, böyle yuvarlanmış hayvan aşağıda da
Senin şeyin ne ver?
Aç.
kesmişler, oradan kaldırmışlar.
Bu, bu senin mi?
Ha siz mi açtınız? Benim.
Ha, bu senin mi?
He.
Biz üç kişiydik o zaman.
Bu senin mi?
Adil'di, Cuma'ydı.
Hı.
Ben bildirdim o zaman.
Senin çantan hangisi?
Evet, arabayla geldi. Zaten Gölbaşı merkezine mi geliyorsunuz?
He, Gölbaşı merkezden geliyor. Ha, şöyle.
Ben köyden geliyorum.
Baya parçalamış ya hayvanı.
Yo, o içini biz e,
O içini aldık.
Ha siz temizliyorsunuz, koku yapmasın.
alıyoruz ki. Evet.
Çok güzel.
Evet, aynen öyle.
Evet, çok güzel.
Bakabilirsin abi. Açabilirsin.
Başka var mıydı?
Ha, kaldırıp çıkarabilirsin.
Keklik bir taneydi herhalde.
Kaldırıp çıkarabilirsin.
Tut hele.
Ne?
Arkadaşlar onları koymayalım.
Ha.
Sizinle bir bizim ekiple beraber bir e, görüntü de alalım.
Ha, tamam tabii tabii.
Avlarla elinizde olsun.
Tabii.
Tamam mı?
Hı hı.
Yine bunu içine koyarsın.
Ha oraya bırak abi, ben koyarım.
Şefim, Bilal Bey.
Bir tavşan mı? Bu arkadaşın çantasında
Yok, üç tane vurdum.
Üç tane tavşan.
da av çıktı.
Dört kişi üç tane tavşan.
Yalnız arkadaşın av
Çanta benim benim.
Dört kişi
şeyi yok.
Arkadaş ben şu sırtımda bir ağrı var.
üç tavşan vurduk.
İki tane abi.
Şurada aldım.
Şefim, arkadaşın fotoğrafını çeker misin şunu?
Sırtımda ağrı var, arkadaşa verdim. Telefon ettik. Arabanın yanındaydı, oraya geldi, arkadaşa verdim.
Şunu, evet.
O benim çantam.
Senin çantan.
Hayır hayır, olur mu ya?
Siz <clears throat> kaptan diye siz miydiniz?
Kendisi omuzundan çıkarsak olur mu ya?
Efendim?
Kaptan olan sen miydin?
Evet.
Evet abi.
He.
Evet, kaptan bu, şoför.
Ha, sizin belgeler herhalde yokmuş.
Ha, ben
Yok, bu bizi getirdi.
Benim belgem yok.
Sadece arkadaşın belgesi yok, bu şey şoför bu.
Ruhsatım var sadece. Geldim. Geldi de bunu burada
Arabaya şey oluyor.
Ya şoför
koyduk gitmedik biz
Siz av,
Diyor gel.
evde.
av yaptınız
olması,
Siz eşiniz
mı?
şoför
de geliyor ha.
Yok.
Bunları karşıladım burada.
olması önemli değil. Baş tacısınız, kabul ediyoruz da.
Senin ruhsatın var ama sen bu A
Yani bu böyle şoförlük olmaz.
Şey benim, çanta benim.
belgen olmadan onu, onu almak zorundayız senin silahını.
Benim şu sırtıma bir ağrı geldi, hatta şeyi sardım bak,
Tamam. Sen kimlik
A
atlayı vuran sardım.
alabilir miyim?
belgen yok değil mi sen?
Yok.
Hani şey yapamıyorum.
Yok.
Onun ruhsatı var.
O zaman ruhsat olabilir ama belgesi yok.
Ruhsatı var mı bunun?
Tüfeği burada.
Tamam.
Ona şuna bir baksana kardeş sen.
Ruhsatı varsa tamam. Tamam bir dakika.
<clears throat> Sen onu al kardeş, alalım onu.
Bu onlar tamam mı?
Onlar benimkiler.
Şuna bir bakak da.
Şu ya o şey ya avlanma pulu <clears throat> yeniyse avlanma pulu iki bin on üç
Ha, pul bunun için. Onun için.
Ben benim ruhsatını yaptık.
oluyorsa zaten bunlar şey yapma.
Abi bana verdin ya.
Evet, kontroller yapıldı. Herhalde herhalde bir eksiğiniz yok.
Hayır.
Var mı belgeli avcılarımız arkadaşlar haricinde bir kişi bir kişi hariç değil mi?
Siz arabanın yanına gelin.
Bir kişi
Bir kişi var.
Bir kişi var. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda.
var, bir kişi var.
Yok yok. Yalnız o belgeli arkadaşlarımızın bir daha söyle. yirmi iki.
altı yüz seksen yedi
Evet.
seksen yedi sıfır altmış dokuz
sıfır altmış dokuz
sıfır sekiz.
sıfır seksen sekiz.
sıfır seksen sekiz.
Bununki tamam.
Ee, tamam.
Neyi kaldı?
Onu, onu verebilirsin.
Sen kardeş al.
Tamam. O diğer arkadaşım.
Bunun da alıyorum.
Ali Yeğrim.
Y E değil mi?
Evet. Y,
Y,
Ali
Y E yumuşak Y.
Y E G Z I R I M
R R mi? R E
R
R E
Yeğrim. Yeğrim, yeğrim.
Y R R R
M.
Evet, Yeğrim.
Tamam.
Bir şey olmaz, tamam. T C'ye girir çıkar.
Ee, iki yüz kırk beş
Şey H T C değil ha.
Ne?
Ee, avcılık numarası. Şu ikincisi.
Numarası şu numarası. sıfır sıfır dokuz
Avcılık numarası şeyde mi yazıyor?
sıfır dokuz otuz iki üç yüz
otuz iki üç yüz yirmi beş
Avcılık numarası şeyde
yirmi beş
beş
vizede yok.
T C'si
Avcılık belgen yok mu?
ee, iki yüz kırk beş üç yüz yirmi sıfır yetmiş beş kırk iki.
iki yüz kırk beş üç yüz yirmi sıfır yetmiş beş kırk iki. Tamam, o arkadaşım da tamam.
Var. Öbürlerini verin. Allah. Avcılık numarası sıfır sıfır doksan üç
sıfır doksan üç
yirmi üç on beş.
yirmi üç on beş.
Evet. Ee,
Medet asker. Medet asker.
Medet Asker.
Evet.
Asker.
Asker.
Medet Asker.
Evet. yirmi iki.
yirmi iki yüz otuz iki yüz otuz iki sıfır sekiz seksen seksen dört.
Evet. Ha? yüz otuz iki sıfır sekiz seksen seksen dört. O arkadaşım da tamam.
Başka?
Bir tane daha var.
Numarası sıfır doksan üç
sıfır doksan üç
yirmi üç on sekiz
yirmi üç on sekiz.
Cuma Kula.
Koca.
Ee, Cuma Koca.
Koca. Koca.